Sıcak hava dalgası tüm Türkiye'yi etkisi altına alırken İstanbul'da bu durumdan nasibini aldı. Gece boyunca megakenti saran sıcak hava ve yüksek nem oranı bazı ilçelerde adeta nefes kesici bir etkiye yol açtı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre İstanbul'da hava sıcaklıkları gün geçtikçe artarken Ataşehir'de nem oranı yüzde 100'e çıktı. Bu oranla İstanbul'da son yılların en yüksek nem oranı rekoru kırıldı.
Ses yaptırdık da geçenlerde.
Evet. Anladım.
Güzel, suyu güzel buranın.
Ataşehir gerçekten çok sıcak. Yani yatarken böyle gece yatıyoruz ama sabahları işe geç kalıyoruz. Çünkü gerçekten çok sıcak, yatamıyoruz hiçbir şekilde. Yatamıyoruz yani gerçekten kollarımız falan hani böyle yapış yapış oluyor. Hiçbir şekilde yatılmıyor. Acayip derecede sıcak. Kıyafet değiştiriyoruz sürekli. Yani bir de çalışanlar olarak siyah giyiniyoruz. Bir de güneş çok çektiği için acayip derecede sıcak. Sıcak, bayağı sıcak. Yani bir şey söyleyemiyoruz artık. Gerçekten çok sıcak. Millet dondurma falan da yiyor ama etkisi yok. Soğuk su, meyve suları falan kesinlikle etki etmiyor. Böyle bir havuz olsa içine atlarız, o derecede sıcak.
Sonuç evde yaşıyorsunuz.
Vallahi doğrudur. Çünkü hava çok sıcak ya. Dışarı falan da çıkamıyoruz. Hep duş alıyoruz vallahi. Evde uyuyamıyoruz sıcaktan. Hava çok sıcak, bunaltıcı ya. Şimdi havuza gidiyorum zaten ferahlamak için. <laughs> Yani çok sıcak, durulmuyor ya. Dışarıda duramıyor insan.
Herhangi bir tedbir alıyor musun sıcak için yoksa?
Bol bol su içiyorum ya, başka bir şey.
Nem sıcak değil.
Bununla ilgili yani sadece yüksek binalar, işte rezidanslar, bu tarz yapıların ekolojik dengeyi de bozduğunu görüyoruz. Ülkemizdeki yani yüksek yapıların insanlara ve işte canlılara zararları. Yani mümkün mertebe doğal ortamların ve parkların, park alanlarının, ağaçların daha iyi yani şekilde yapılırsa insanlara da faydalı olacağına inanıyorum.